Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Cemre Baysel hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Cemre Baysel 5 Şubat 1999 tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Ege Üniversitesi'nde sanat eğitimi almıştır. Televizyona da 2014 tarihinde Yeşil Deniz isimli dizide yardımcı bir karakterle çıkmıştır. Ardından 2017 tarihinde İsimsizler isimli dizide bir süre yer almıştır. Daha sonra tarihi drama Payitaht Abdülhamit dizisinde Firuze karakterine hayat vermiştir. 2018-2019 tarihinde Elimi Bırakma isimli dizide yardımcı rolle yer almıştır. Daha sonra suç drama dizisi Ramo'da küçük bir rolü olmuştur. 2020 tarihinde Sol Yanım isimli dizide yer almıştır. 2021'de tarihinde ise komedi dizisi Baht Oyunu'nda Aytaç Şaşmaz'la birlikte kamera karşısına geçmiştir. 47. Altın Kelebek Ödülleri'nde Yıldızı Parlayanlar Ödülünü kazanmıştır. Cemre Baysel hakkında daha detaylı bilgiler edinmek için verdiği röportajlardan bilgiler aktaracağız sizlere. Cemre Baysel'e sorulan, oldukça güzel, başarılı ve sevilen bir oyuncusun. Cemre Baysel kimdir? Oyunculuk serüveni nasıl başladı? Kısaca senden öğrenmek isteriz sorusuna, İzmir'de doğmuş, büyümüş, resim yapmaya gönül vermiş, kariyeri için bambaşka planları olan bir lise öğrencisiyken kendimi birdenbire dizi setlerinde buldum. Tesadüf eseri denk geldiğim ajans yöneticisiyle anlaşıp bir fotoğraf çekimi yaptık. Hiç aklımda olmayan bir şeydi oyunculuk. Ben birkaç tane güzel fotoğrafım olur, sosyal medyada paylaşırım diye gitmiştim oraya. Sonra gördük ki o fotoğraflar sadece çekildiği gibi kalmadı. Aylarca İstanbul'dan dizi teklifi geldi. İzmir'de yaşıyorum, liseye gidiyorum. Düzenimi bozup İstanbul'a gitme fikrine hiç sıcak bakmadım. Daha sonra İzmir yakınında çekilecek bir dizi için teklif geldiğinde neden olmasın dedim ve ilk adımı attım. Ondan sonrası da çorap söküğü gibi geldi. Aldığım kararlarla birlikte yürüdüğüm yollar bana tahmin bile edemeyeceğim kapılar açtı. İzmir'de başlayan serüvenim böylelikle İstanbul'a taşındı demiştir. Oyuncu olmana yön veren bir rol modelin oldu mu sorusuna, kendi kendimin rol modeliyim diyebilirim. Yaptığım her iş, attığım her adım bir sonraki adımımın habercisi, yol göstericisi. Kendimle yüzleştiğim, savaştığım, kendimi geliştirdiğim bir noktadayım demiştir.
Bize biraz ilk oyunculuk deneyiminden bahseder misin sorusuna. İlk projem Yeşil Deniz dizisiydi. Usta oyuncu kadrosu bana gerçekten öğretmen oldu. Okul gibiydi benim için. 75 bölüm boyunca hiçbir yerde öğrenemeyeceğim şeyleri öğrendim. Daha 16 yaşında. Çok keyifli ama bir o kadar da yorucuydu. Okul ve set arası mekik dokuyordum. İkisinden de vazgeçmedim. Diziye başladı, dersleri bozuldu, Cemre eskisi gibi değil, değişti demesinler diye 1000 kat daha fazla çalıştım derslerime. O yaşta insani yönümü geliştirmek için daha da uğraştım. Yapılan olumsuz yorumlar benim motivasyonumu düşürürdü çünkü. Hiçbirine izin vermedim demiştir. Oyuncu olmadan önceki hayatım ve sonrası arasında ne gibi değişiklikler oldu sorusuna, hayatımda ben müsaade ettiğim kadarıyla değişiklikler oldu. Elbette popülerlik yolda maruz kaldığım bakışlar yaptığımız işin olmazsa olmazları. Bunların dışında özel hayatım, ailem, dostlarım, herkes her şey aynı. Başından beri olduğu gibi demiştir. Bugüne kadar aldığın en iyi kariyer tavsiyesi nedir sorusuna, yola nasıl çıktığını unutma. Kendi kendime verdim bu tavsiyeyi. Mesleğe ilk başladığım günden beri kendime söylediğim şeylerden biridir. Unutma. Kendinde beğendiğin ve beğenmediğin en net iki özellik nedir sorusuna, doğal bir insanım, olduğum gibiyim her zaman. Bu özelliğimi seviyorum. Bazen de bir duruma çok fazla takılı kalabiliyorum. Yaşadığım olumlu olumsuz şeyler enerjimi etkiliyor. Bu durum negatif olursa da iyi hissettirmiyor. Bu özelliğimi sevmediğimi söyleyebilirim demiştir. Çekimler dışında zamanını nasıl değerlendiriyorsun? Yapmaktan en çok keyif aldığın şey nedir? Çok büyük bir temponun içindeyiz. Bu tempoda tatil olduğum günler yapmaktan en çok keyif aldığım şey uyumak ve yemek yemek. Evde vakit geçirmeyi çok seviyorum. Kalabalık ve gürültülü yerlerden hep kaçıyorum. Evimde geçirdiğim huzurlu vakit benim için her şeye bedel demiştir. Bir renk olsan hangi renk olmak isterdin ve neden sorusuna, yeşilin en sevdiğim tonu haki, samimi ve sıcak, aynı zamanda da gizemli demiştir. Dünyada en çok görmek istediğin yer sorusuna, felsefenin, bilimin, eşsiz sanat eserlerinin olduğu Rönesans döneminin inci kenti Floransa'yı görmek, sokaklarında dolaşmak çok istiyorum demiştir. Sosyal medya ile aran nasıl? Telefonda olmazsa yaşayamam dediğim bir uygulama var mı sorusuna, yaptığım iş gereği sosyal medyayı sıkça kullanıyorum. Olmazsa olmaz dediğim uygulama ise Instagram. Yaşayamam demiyorum ama demiştir.
İçinde bulunduğum sektörde oyunculuk dışında seni cezbeden bir alan var mı sorusuna yönetmenlik, dünyalarını kurarken yönetmenlerimize hayran olmamak elde değil, yaratım sürecinin içinde olmak çok isterdim demiştir. Cemre Baysel'in bugüne kadar yer aldığı projeleri sıralayacak olursak şu şekilde sıralayabiliriz. 2014 ve 2016 sezonlarında Yeşil Deniz isimli dizide Gonca Makasçı karakterine hayat vermiştir. TRT1 ekranlarında yayınlanan. 2015 tarihinde ise Racon Ailem İçin isimli dizide Zeynep karakterine hayat vermiştir. ATV ekranlarında yayınlanmıştır. 2017 tarihinde İsimsizler isimli dizide Gülperi karakterini canlandırmıştır. Kanal D ekranlarında. 2017-2018 sezonunda Payitaht Abdülhamit dizisinde Firuze karakterini canlandırmıştır. TRT1 ekranlarında. 2018-2019 sezonunda ise Elimi Bırakma isimli dizide Melis Çelen karakterini canlandırmıştır. TRT1 ekranlarında. 2020 tarihinde Ramo dizisinde Fatoş karakterini canlandırmıştır. Show TV'de yayınlanmıştır. 2020-2021 sezonunda ise Sol Yanım isimli dizide Biricik Ergün karakterini canlandırmıştır. Star TV'de yayınlanmıştır bu dizide. 2021 tarihinde ise Baht Oyunu isimli dizide Ada Tözün karakterini canlandırmıştır. Kanal D ekranlarında yayınlanmıştır bu dizide. En son Baht Oyunu dizisinde yer almış ve dizi kısa süreli olmuştur. Final yapıp bitmiştir dizi. Aldığı ödüller ise 2021 tarihinde 47. Altın Kelebek Ödülleri'nde Yükselen Yıldız Ödülünü kazanmıştır. Adaylık aldığı kategoriler ise en iyi romantik komedi kadın oyuncu kategorisinde Baht Oyunu'yla adaylık kazanmıştır. En iyi dizi çifti ödülünü ise aday olmuştur. Ancak bunları kazanamamıştır. Cemre Baysel hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve takip etmeyi unutmazsanız da çok mutlu olurum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.